Bugün çakma oyunları oynuyoruz. Yani sanırım. Bugün Steam ve itch nokta i o'daki en garip çakma oyunları deniyoruz. Toplamda sekiz sahte oyun ve iki tane takılmalık oyun oynayacağız. Bazıları şaşırtıcı derecede iyi, bazıları ise gerçekten çok tuhaf.
Niye videoyu beğenmiyorsun? Niye abone olmuyorsun?
Evet hocam, bugün çakma oyunları oynuyormuşuz. İlk oyunumuza başlayalım. Chicken Strike Clock Ops. Abi kimin aklına geldi bu Allah aşkına ya? Ben bu oyuna iki dolar verdim. Oy, arka plan sağlam bu arada ha. Ne var, multiplayer girelim aga. Hiç kimse yok oğlum. Sıfır kişi oynuyor ya. Ben buna niye iki dolar verdim? Paramı geri ver.
Paramı geri istiyorum.
Aha, tutorial'e girdim. Oo, ses çok fazlaymış. Lan bu ne, bazuka tutuyor. Abi çok güzel bak. E S C'ye basıyorum şu an, çıkma tuşu yok ya. Burada bir süre takıldıktan sonra oyunun asıl yüzüyle karşılaşıyoruz. Ya oğlum, bir oyunun çakmasını yapıyorsan adam akıllı yap ya. Welcome to Chicken Strike Clock Ops. Aha oğlum, ben oğlum bu adam niye böyle? Oo! Oğlum siz tavuk görünce böyle mi yapıyorsunuz lan? Kanka oha bu arada. Oha teyze gelme gelme canım az. Öldürüyorum, yenisi geliyor lan. Lan bu ne oğlum? Adam üç dört aynı modelden bir sürü şey yapmış ya. Ne oldu lan, öldüremiyorsunuz mu burada?
Ali abi sen Facebook'a üye misin?
Abi ben buna cidden iki dolar mı verdim ya? Neyse hocam, sıradaki oyunumuz Ice of Memes. Bu da Ice oyununun çakması. Logosuna kadar çalmışlar. Gerçekten ben daha bir şey demek istemiyorum. Aha, başlangıca bak. Ayarlar. Oo. Ha, kedi var lan burada. Değiştiremiyor mu? Skibidi tuvalet. Dur bir, Skibidi tuvalet kaç para? Ben Skibidi tuvaleti almak istiyorum şu an. elli T L. He oğlum, X P ile alınıyormuş ya.
Ya.
I don't remember what happened to me. Aha neredeyim ben? Oğlum biraz karanlığı abartmamış mısınız kanka peki?
Peki.
Kağıt var burada, al şunu. Lan niye ses çıkardı? Lan burada. Gel gel. Ne ne miyav miyav. Oo. Bakayım geliyor mu? Vallahi geliyor. Kral vazo mazo sallanıyor ya. Oğlum biz hastanede miyiz peki? Abi geldi ya, geldi ya. Gel. Oo! Oğlum çok korktum ya. Gel gel. Korkunç değildi.
Benim buraya kadar baba.
Neyse hocam, sıradaki oyunumuz Pulse Demo. Bunun yapımcısının Türk olduğuna dair şeyler duydum ama real or fake o biraz. Bu da Backrooms çakması. Birinci bölümle başlayalım. Oo, grafikler bayağı iyi lan. Bu oyun tam Backrooms çakması sayılmaz çünkü oyunda yaratık yok. Evet. Yaratık yok. Ortam falan fenasal bu arada. Bak şuraya bir balıklama atlamamız lazım da aga. Atlayamadık. Ben daha bir şey demem. Ben daha bir şey demem, konuşmayacağım. Oo, oğlum. Buraya atlarsak ne olur peki? Aha bak izle. Allah'a emanet beyler.
Hakkınızı helal edin kardeşler.
Neyse hocam, sıradaki oyunumuz kebap. Gerçekten kebap. Ve yapımcısı da Türk. Ama iyi aklına gelmiş bu arada. Bu adam şey değil mi ya? Hakkını da Oo.
Veririk ya.
Başlayalım. Oyda. Görüyor abi, ciddi olamazsın abi. Only up'ı yapmış. Only up'ı yapmış kardeşim. Müzik çalıyor arkadan. Kapat müziği ya.
Kapat şunu ya.
Kanka o müzik seçimi neydi peki? Telifsiz müzik yazıp onu mu şey yaptım ben onu anlamadım da. Şuradaki meyveye atlasak. Mesela nereden aklına geldi böyle bir oyun yapmak? Aha valla mısır yağı. iki bin on dokuz, iki bin on iki mi yazıyor orada, iki bin on üç yazıyor galiba. Oğlum ne yazdığını yorumlara yazabilirsin.
Yorumlara yazar mısın?
Lan dur dur dur. Oğlum düşüyorduk lan. Taklaya geliyorduk. Bak. Allah oğlum nerede? Şimdi Steam'deki çakma oyunları bitirdik. Sıra itch nokta io'daki çakma oyunlarda. Beni bekleyin oğlum. Neyse hocam, ilk oyunumuz Buff Doggy Exe. Bu da Backrooms çakması bir oyun. Ama herkesin bildiği Backrooms değil aga. Bak görüyor musun şu elemanı? Oğlum var ya, Doggy var ya.
My sprinkler goes like this.
Başladık. Lan niye böyle bir şey yap? Oh! O neydi?
I would love some banana nana nana banana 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 banana.
Banana. We are already dead.
Tamam oğlum çekil şuradan ya. Ya gelmesene birader. Benle mi oynuyorsun? Oh!
Bu adam senin arkadaşın değil amına koyayım.
Arkadaşım değil misin kardeşim? Gel gel. Gel bir ve bir gel. Aa burada bir kapı gel gelmiş.
Don't look behind you.
Arkama bakmayacağım. Kim o? Geliyorum bir saniye. Tamam güvenmiyorum.
I think you took the wrong door.
Ya sana sana güven.
He
Gitsene oğlum, bu tip ne ya? Benimle dalga mı geçiyorsun?
His evil will always triumph.
Ya birader bir git ya.
You shouldn't go in there.
You may gaze upon.
Oo.
Welcome back.
Wow! Abi gelme. Abi.
You should go right.
Eski Luna Park'ın arkasında vurulacaksın bir akşam. Rivayet değil hakikat. Savrulur zaman, kaybolur insan.
Neyse hocam, sıradaki oyunumuz Eat the Rich Windows iki bin on dokuz. Bu oyun da biraz Gang Beasts çakması gibi. En azından görsellerden öyle gördüm. Oyunun Gang Beasts'le alakası yok.
When the people shall have nothing more to eat day in
Aha! Lan bu tipler ne? Şu eleman yine söylemeyi unutmuş. Tekrar on T L esprisini yapmayacağım. Bir şey söylemeyeceksen YouTube'a başlama birader ya. Git kendin oyna ya. Neyse oyundaki aşamalar şöyle. Dükkana gir, eşya al, satın al, bu kadar. Yo bu arada Gang Beasts'le alakası yok. Sadece biraz karakterlere benziyor, o kadar. Esinlenmiş olabilirler onda ya. Oğlum şu adamı niye tuttun sen mesela, adamı mı? Aha içeri girdim. Bir tane muz alırım. Muz aldım ben bir tane. iki dolara. Kanka şu adamlar ne peki? Pembe yaptık adamın. Oğlum adamlar o meydan ayağa çık. Bitti ya.
Senin çalışanın neden bana gerizekalı der?
Neyse hocam, sıradaki oyunumuz Pico Hut. Bu Super Hot'ın çakması. Picohut nokta exe açalım. O Aga iki boyutlu Super Hot. Aha dövdüm.
İş yok bunda.
Aynen Super Hot yazıyor zaten. Bir el daha girelim.
Aha dövdüm. Silah var mı? Aa yumruk atıyor. Elemana bak. Tak tak indiririm sana. Oo.
Çok toy çıktım.
Neyse hocam, sıradaki oyunumuz Slender Gas. Yani Among Us'un Slenderman'le karışmış hali gibi. Ben o kadar diyeyim. Ben daha konuşmayacağım.
Ben konuşmam aga.
Adamlar Among Us Slender Gus yapmış ya. O değil de bu adam bizi taklaya getir. Single player girilir aga. Zaten bunun online'ı yoktur herhalde. Normalde başlayalım aga. Aha. Direkt başladı oğlum. Çok hızlı başlamadım ya. Among Us burada yok değil mi ya? Abi. Oğlum bak adam birazdan bizi bulacak. Vallahi içimizden geçecek. Ne olur şu kağıdı bul artık ya. Vent vent var ya. Vent atacak ya. Amogus. Aa geldi. Abi vallahi bir şey yapmadım Amogus abi. Oh! Abi. Oğlum adam adam jagoluyor. Abi jogalama vallahi. Abi vallahi yapma, gelme. Şuradan bir bakkala gönderebilir. Zıplama yokmuş, zıplama yokmuş. Pardon pardon pardon. Bak. Dibimden dibimden dolanmayacak. Kaybol ki ben de korkayım biraz, anladın mı ya?
Çok da sikimde.
Arada da ulti atıyor ya. Amogus Mamogus diyor kral.
Orospu çocuğu Abdülkadir.
Jump scare de yiyemedim oğlum. Böyle iş mi olur abi ya? Şimdi çakma oyunlarımız bitti. Sıra takılmacada.
Tencere göte arıyorsun ya.
Çakma oyunlarımız bittiğine göre ilk oyunumuz My Dear Sheep. Bununla Jahrein'in fotoğrafı varmış. Sırf o yüzden indirdim. Bu kanal benim oğlum. İstediğimi yaparım. Jagollayacağım.
Hey, what's you claiming on? What's you claiming on though? What's you claiming on?
Ana menü güzel ya kardeş.
Kardeş.
Gün bir. Tamam besleyelim aga koyunları. Bak Ahmet abimin foto. Çok kral adam ya. Ya. Şimdi ne yapıyoruz? Besliyor muyuz bu agaları? Yemeğiniz nerede lan sizin? He? Oğlum şuna bir tekmeyi koyacağım. Linç yemek istemiyorum. Galiba bu yemek. Sineklenmiş beyler. Hakkınızı helal edin de. O nasıl anır? Kanka bunu kes ya. İlk bunu kes. Sinek sesi falan geliyor. Güzel. Samimi ortam ya. Valla. Ama şunu kesmen lazım. Harbi garip bir ses çıktı ondan yani. O normal bir ses değil. Bir tane daha vereyim. La! Diğeri aç kaldı. Burada eşitsizlik var kardeşim. Burada herkes kendi şartlarını kendi yaşayacak. Hadi uyuyalım ya. Aga o yemek vermediğim koyun gelecek şimdi beni akşam.
Ben biraz taciz edeceğim orayı ya.
Lan! Lan koyunlarıma ne yaptın? Lan koyunlarıma ne yaptınız? Ahmet abi ne yaptın koyunlarıma ya?
Siz benim Twitter kullanmadığımı bilmiyor musunuz ya?
Ahmet abinin fotoğrafı duruyor mu? Ne olur dursun ya. Dur be. Asıl önemli olan o da. Oh tamam, çok rahatladım şu an. Bak ben bunda sıkıntı var dedim. Hayırdır oğlum sen? İki tane yemek verdim.
Ananı bacını sikim bir kere.
Eve git. Gideyim aga. Onun sesinde de gariplik vardı. O lavukluk yaptı. Ben en baştan anladım bu arada. Radyoyu kapat kardeşim, o sesler neydi öyle ya? Eve geldim. Kapı yok mu? Ya bak ben korkmuyorum. Koyundan boyundan korkmam ben aga.
Kafa attı bana kanka. Aa, gün üç. Yemek mi istiyorsun? Gel. Oğlum bak hemen yemek getiriyorum hocam. Kes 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 kes. Oğlum bunu kesme mekaniği niye yok ya? Gerçekten koyunları kesip ona vereceğim. Hop. Ben yerim zaten aga, benlik sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, sorun yok.
E sen ne yapıyorsun kral? Peki biz koyunla mı date'e çıktık şu an kanka? Neyse hocam, sıradaki oyunumuz Late Night Mob. Oyun isimleri gerçekten yaratıcı. Bunlara bir şey diyemeyeceğim hocam. Oo, atmosfer falan iyi bu arada.
Dinime imanıma şu pudralı suratla yemin ediyorum. Hadi diyelim sen peri olsan şöyle bir evden çıkar mısın?
Ya bak cinli evi bana temizlemeye bırakırsan ben seni bulurum tamam. Uy, kutsal süpürge mi bu hocam? Toza bak ya. Allah Allah. Okeyledim hocam. Ben bir şey demeyeceğim artık. Çöpü çöpe at. Cinli evi bana bırakmayacaksın temizlemeye kardeşim. Kim o? Çalıyor kapıyı ya. Çalmayın oğlum. Meşgulüm ben ya.
İş adamıyız.
Kanka evin içinde biri var ya. <laughs> Abi temizlememden rahatsızlık duyuyorsan.
Söyle de yapmaya devam et.
Buradaki duvara vurdu bak. Tam şuraya vurdu. Ben de vurayım mı şimdi? Aha abi ya, ne yaptınız bu eve ya? Oğlum bak değişik değişik sesler çıkarmayın evde ya. Aha. Oh! Çok geç fark ettim lan. Vurma oğlum kanka ya. Abi korkutmayın beni ya. Benimle dalga geçer gibi şey yapıyorlar birader. Böyle iş mi oldu kanka ya? Bir tane şey de vardı mesela. Kadının oğlu şeytanın oğlu falan oğlum. Niye bana veriyorsunuz?
Bunu neden yaptın diye bağırmak istiyorum.
Oh! Kanka o ses neydi? Ya benimle dalga mı geçiyorsun? Ne yapıyorsun? Ya bak ya bizim adamda bir sıkıntı var ya da harbi evde bir sıkıntı var. İkinci ihtimale inanmak istiyorum. Yani ölmemek istiyorum ben şu anda. Bir bura kaldı. Garip garip sesler çıkarma bak. Kapıyı kapatsana kanka ya. Kapıyı da kapayamıyoruz ki. Bak çıkacağım bir şey gelecek eminim. Gelmedi. Niye öyle oldu? Oğlum ne iş lan?
Oğlum ne iş lan?
Aa! Ya kanka öldüreceksen öldür beni artık.